Evet, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın işaret ettiği illerden biriydi Antalya ve son dönemde %100'e yakın artış meydana geldi. Kent merkezinde ve çevresinde test kapasitesi ve filyasyon ekibi de arttırıldı. Dün sosyal medya hesabından paylaşmıştı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca. Dediğimiz gibi %100'e yakın bir artış meydana geldi. Biz şu anda Antalya'da kapalı yol diye bilinen Kazım Özalp Caddesi'ndeyiz. Burası 1 Aralık Muratpaşa İlçe Umumi Hıfzı Sıha Kurulu tarafından 3500 kişiyle sınırlandırıldı. Yine buraya bariyerler konuldu. Özellikle caddeye girişlerde bariyerler eşliğinde vatandaşlar giriyorlar ve zabıta ekipleri de bu bariyerlerin başında bekleyerek maskesi olmayan kişileri uyarıyorlar. Yine bank ve masalarda oturma yasaklandı. Banklara şeritler çekildi. Eğer banklara oturulacak olursa yine zabıta ekipleri burada müdahale ediyor. Antalya'da yaklaşık 500 kişilik bir filyasyon ekibi var ve çağrı merkezi de her gün 2000-2500'ün üzerinde çağrıya cevap veriyor. Sadece koronavirüs vakasıyla ilgili yine salgının başından bu yana 180 bine yakın kişiye filyasyon yapıldı. Sadece Kasım ayında ise 63 bin kişiye filyasyon işlemi uygulandı. Yine Antalya'da da kısıtlamalar da devam ediyor. Sadece hafta sonu sokağa çıkma kısıtlamasında 630 kişiye 1 milyon 730 bin liralık ceza kesildi, ceza verildi. Dediğimiz gibi Antalya'da son günlerde, son haftalarda vakalar arttı. %100'e yakın bir artış meydana geldi. Yine dün de buna Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı da açıkladı diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım.